Selamünaleyküm. doksan model Şahin. Bu arabayı ne yapacağız? Karter contasını değiştireceğiz. Güzelce besledik altını. Hazırlıklara başladık. Şimdi arabanın karterini sökmeden önce burada bir yıkama cevabımız var. Yıkama cevabımız güzelce şöyle yıkayıverdi. Çok berbattı. Şimdi karter ne yapacağız? Sökeceğiz. Yeni contasını aldık geldik malzemeciden. Karter contasının yenisini takacağız. Tabi meşhur ne? Şırlağımız. Bunu da sürmeyi ihmal etmeyeceğiz. Şimdi ne yapalım? İşe koyulduk. Size de kısım kısım gösterelim. İnşallah yakın zamanda bir canlı yayın yapacağız. Bayağıdır da video çekmiyorduk. Size de video olarak göstermek istedim. Karterimizi söktük. Şimdi ne yapacağız? Güzelce contasını kazıyıp temizlemesini yapacağız. Ondan sonra yerine takacağız. Aha cıvataları da orada. Karterin çıkması için mecbur böyle ne yapacaksın? Motoru havaya kaldırıp buralara lokma veyahut da başka bir şey koyup yani motoru havaya kaldıracaksın. O şekilde karteri çıkıyor. Şimdi temizleme işlemlerini yapalım. Şimdi karter contamı şellakladım. Yerine ne yaptım? Taktım. Şimdi buraya da ne yaptık? Şellakladık. Güzelce temizledik. Cıvatalarını temizledik. Şimdi ne yapalım? Karterimizi takalım yerine. Size de kısım olarak gösterdik. Canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.